Selamünaleyküm arkadaşlar. Polat Kangal T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar Boyka ve Kıllı yanımızda. Bunları böyle ormana doğru getirdik. Ama Kıllı bayağı bir ormanda aktif arkadaşlar. Hiç yerinde durmuyor. Daha yeni yanımıza geldi ki biz. Biz de böyle videoya gire-, girelim dedik. Şimdi Boyka'nın üzerine aksiyon kamerasını bağlayacağız. Bakacağız. Böyle biraz daha ormana az olan yere girmemiz lazım. Çünkü aksiyon kamerasını falan kaybedebiliriz, kırabiliriz de. Şimdi Kıllı'nın üzerine de aksiyon kamerasını takmak istiyorum arkadaşlar. Ama fakat yadırgar yerini. O yüzden ona takmayacağız. Çünkü bilmiyor arkadaşlar. Şimdi Boyka'nı biliyorsunuz. Kemeri falan, sırt kemeri de olduğu için yadırgamıyor bu köpek. Boyka'nın üzerine şey yapacağız. Kıllı da zaten bayağı bir yorulmuş. Kıllı hiç yerinde durmuyor ki kerata. Evet arkadaşlar. Aksiyon kamerasını taktık. Şu anda Kıllı hiç görünmüyor. Kıllı bastı gitti. Gel oğlum gel. Arkadaşlar Kıllı nefes nefese kalmış. Boyka yukarıya dolanıyor. Kıllı da böyle aşağılara gezdi geldi. Ormanda bayağı bir aktifler. Maşallah köpekler çok iyiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dünkü konuya gelelim. Yani keşke olmasaydı, maalesef köpekler bir liderlik için, üstünlük için boğuştular. Ben bilseydim ki boğuşacaklarını, emin olun ki yani çengelleri Boyka'nın boynundan alırdım. Yani görüyorsunuz mesela bak bugün de yani biz hala yorumlarda tartışsak da kimin lider olduğunu falan, yani köpekleri görüyorsunuz. Onlar kendi aralarında belirlemişler üstünlük kimde olduğunu. Yani fazla söze gerek yok. Bizim yani bir şey söylememize bile gerek yok. Köpekler nasıl üstünlük koymuşlar birbirine görünüyor. Yani biz demiyoruz ki illaki Boyka koydu. Ama köpekler aralarında belirlemişler arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Boyka'nın boynundan o zaman çengelleri çıkarmış olsaydım bu sefer de bilinçli olarak boğuşturdun derlerdi. Zaten biz bilinçli olarak boğuşturmuş olsaydık arkadaşlar, emin olun ki kamera açılıp kapandığı zaman, bir daha açıldığı zaman direkt sizin gözlerinizin önünde boğuş sergilenecekti. Yani köpekler kendi isteğiyle boğuştular zaten orada. Mesela Boyka tam havladı Kıllı giderken, Kıllı ağzını açtı. Boyka'ya dön- döndüğü zaman zaten Boyka boynundan tuttu. Tek attı köpeğe, yani tek tutuş attı. Yani Kıllı'nın orada yapabileceği hiçbir şey yoktu. Zaten Kıllı döndüğü zaman, yani videoyu izleyin dikkatli bir şekilde, her şey ortada arkadaşlar. Şimdi Kıllı çok rahat seksen üç veya seksen beşi zorlayan bir köpek.
Öyle de yüksek ve oklu bir köpek. Gerçekten kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama yani köpek gerçekten muazzam büyük ve kalın bir köpek. E Boyka da hem kısa hem küçük. Efendime söyleyeyim yani yetmiş üç yetmiş beş santim ancak gelen bir köpek. Yani tamam biz de Azap soyunu çok seviyoruz. Kıllıyı zaten çok seviyoruz. Kıllıyı zaten sevmesek Kıllı yanımızda gelip de Boyka'ya o hareketi yapamaz. Çünkü bizden destek alıyor arkadaşlar. Kıllı da o kadar ki bize güvenmiş. Bizi seviyor yani, sahiplenmiş bizi de. E şimdi Azap soyunu benden çok seven kimse yok. Zaten Uğur abiden sözü aldım. Azap'ın soyundan, yani özellikle Azap'ın bir yavrusundan bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü niye? Azap'ın babası efsane bir köpekti, Karabaş. Yani kılıyla da zaten üveyler. Anneleri sadece bir. E babaları ayrı. Yani Azap'ın babası efsane bir köpekti. Yani kıllıyla gelip de Azap'ı kıyaslamak veya başka bir köpeği kıyaslamak çok kötü bir şey. Yani, yani aklım ermiyor. Çünkü kıllı Azap'ın yarısı değil çeyreği yapamaz. Ama seviyoruz. Niye seviyoruz arkadaşlar? Yani bu Azap soyundan olduğu için, yani bir yerden kan bağı olduğu için arkadaşlar, anne tarafından olduğu için seviyoruz. Mesela şu anda yeri müsait olsa emin olun ki kıllıyı da alır bakarım. Ama kıllıyı da yine seviyoruz, besliyoruz, şey yapıyoruz. Yani köpek bize güveniyor, yanımıza geliyor. Mesela dün o muhabbetlerden sonra, o olaydan sonra mesela bir de bugün izleyin arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar geziyorlar. Yani bu köpekler üstünlük birbirine sağlamasalar böyle yapmazlar, yine boğuşurlar. Zaten ilk başta da çengeli boynundan aldım Boyka'nın, bir baktım artık yani belli köpekler artık biri üstünlük koyduğu için, yani ormanın içine bıraktığımız için de mecburen yine Boyka'nın için boynuna atmak istedim çengeli. Yani bunu da buradan söyleyeyim çünkü ormandalar, ıssız yerde kurt çıkabilir, ayı çıkabilir, domuz çıkabilir. Çünkü bu sene bayağı bir kar yağmadığı için kış uykusuna ayılar yatmamış olabilir. Yani aksiyon kamerasında her şey göründüğü gibi arkadaşlar. Maşallah köpeklerimiz on numara. Yani gereken, olması gereken şey oldu arkadaşlar. Yani bunlar köpekler boğuşabilirler de. Yani bu sonunda zaten olacaktı. Yani ben orada bilseydim ki bunlar boğuşacaklar, emin olun ki Boyka'nın boynundan o çengelleri ben alırdım. Ama videoyu siz de izliyorsunuz, biz de izledik. Biz çektik zaten. Yani gördü, görüyorsunuz mesela. Boyka tam havlıyor. Kıllı zannediyor ki Boyka bana saldırdı. Ağzını açıp döner dönmez zaten Boyka direkt köpeğin boynundan tutuyor. Kulağından da tutmuyor arkadaşlar. Zaten hemen sıcak sıcağına hemen köpekleri ben ayırdım. Yoksa Boyka çok inatçı, iyice gittikçe inatlaşır diye köpeği bırakmaz, zarar vermesin diye.